CHP, artan enerji fatura zamlarının geri alınmasına yönelik basın açıklamasında bulundu.
Yine elektrik zamlarını. Evet, saray iktidarı zam yapmaya doymuyor.
CHP Yalova İl Başkanı Mehmet Gürel, iktidara yüklendi.
Yangın yerine koymuşken yangının kundakçıları vatandaşlarımıza bir de enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığıyla yoksullaştırılıyor halk, vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? 83 milyar. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı, elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü AKP ilçe başkanlığı gibi çalışan EPDK üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, memur, emekli, çiftçi, esnaf oldu. Saray iktidarı elektrikte kademeli tarife adı altında Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını 1 Ocak günü yürürlüğe koydu. Kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken ilk kademeye %52 zam, bir üst kademeye de %127 zam yapmayı ihmal etmedi. Üstüne basa basa söylüyoruz. Dar gelirlilere destek olacağını söyledikleri ilk kademeye bile %52 zam yaptılar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenlemeyle zamlı elektrik faturaları ile vatandaşı resmen çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zamlı elektrik bedelleriyle hesaplandı. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık 20 günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayı tüketiminin yaklaşık 10 günü de yeni zamlı tarifeden hesaplandı. Ocak ayının 10 günlük elektrik tüketim fiyatı ile yazılan faiz zamlı faturalar büyük tepki topladı. Çünkü faturalar 2 ila 3 kat arası arttı. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı 1 Şubat tarihinde hayata geçirildi. Bu kez AKP Genel Başkanı zaten faiz zam yaptığı ilk kademenin 150 kWh yerine 210 kWh çıkarılacağını duyurdu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak üstüne basa basa kademeli tarife sosyal tarife olmalıdır diye defalarca uyardık. Ocak ayında 370 lira oldu. Tekrar ediyorum. 4 kişilik ailenin 230 kWh elektrik tüketimi için Aralık faturası 210 liraydı. Ocak ayında 370 lira oldu. Şubat'ta ise 330 lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı.
Vatandaş fahiş zamların, hayat pahalılığının altında hala eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor. İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde bir kez daha ortaya çıkacak. Öte yandan ticarethane tarifesine de en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesi çağrısını yapıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce defalarca vurguladığı gibi kara kış fonu derhal kurulmalı ve dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda fahiş zamlar derhal geri çekilmeli, 2001 yılının tarifelerine geri dönülmelidir. KDV ve ÖTV hiç değilse kış aylarında sıfırlanmalıdır. Aralık 2021, Ocak 2022 döneminde vatandaşlarımızdan tahsil edilen %127'ye varan fahiş zamlı elektrik tüketim bedelleri iade edilmelidir. Aynı şekilde yılbaşında sanayi elektriğine yapılan %130, ticarethane tarifesine yapılan %125 ve tarımsal sulamada yapılan %95 oranındaki zamlar derhal geri çekilmelidir. Halkımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz. İktidarımızda ekonomik buhrana da enerji buhranına da tümüyle son verilecek tüm adımları atacağız. Bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağız. Aydınlık günleri hep birlikte kuracağız. Evet arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz ki özellikle esnafımız, çiftçimiz, emeklimiz, memurumuz, ya toplumun her kesimi bu en son zamlardan dolayı perişan durumda. Bunların en popüler olanı elektrik zamları. Neden? Bütün üretime enerji direkt maliyet olarak en önemli aktörü olduğu için enerjinin. Yalova'da da bazı dükkanlarda görüyoruz, dükkan kiralarını aşan elektrik bedelleri, faturaları artık geliyor. Biz geçen günde biliyorsunuz zamlar konusunda bir çalışma yaptık ve sokak esnafımız ve pazar esnafıyla da kısmi temaslarımız oldu. Gördük ki hiçbir şey anlatmaya gerek yok. Neredeyse ağza alınmayacak hakaretlerle herkes iktidara veryasını ediyor. Herkes bu süreci anlamaya çalışıyor. Fakat bu süreç karşısında bir eli yağda bir eli balda olan saray iktidarı ve onların yandaşları mutlu bir şekilde yaşantılarına devam edip bu çığlıkları görmezden geliyorlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz hem önerimlerimizle, çözüm önerilerimizle halkımızın sesi olmaya gayret ediyoruz. İnşallah Bu zulmün önüne geçeceğiz. Hükümetin geri adım atması gerektiğini, zamları geri alması gerektiğini her fırsatta vurguluyoruz. Vurgulamaya da devam edeceğiz. Halkımızın sesi olmaya devam edeceğiz arkadaşlar.